Sıralama soruluyor. Sayıların hepsi sanki bir bakışta aynıymış gibi görünüyor. Ama biz şu devirli kısımları açarsak bizim ilk sayımız, yani A sayımız şuna dönüşecek. 2,354. Sonra 354'ler devredecek. Yani yine 354 gelecek. Şöyle sonra yine 354 gelecek. Böyle devam edecek. 354'ler devrediyor bu şekilde peş peşe. Eğer B sayısını yazarsak B sayısı 2,354. Yalnız bu sayıda 54'ler devam edecek. Bunun peşine 54'ler gelecek. Şuraya 54 gelir. Sonra 54, 54 bu şekilde gider. 54, 54 diye devredecek. C sayısına gelirsek C sayısı da 2 virgül yine 354 ama o sayı 4 diye devredecek. Yani 4, 4, 4 şöyle devredecek. Şimdi biz kıyaslamaya bakarken en soldakine bakarız. Tam kısmı hangisi büyükse o daha büyük olacak. Tabii şunlar aynı. Pas geçeriz bunu. Bunlar aynı. Bunlar da aynı. Bunlar da aynı. Şu kısım da aynı. Bunlara bakamayız. Bir sonrakine baktığımız zaman şu haneye burada bir farklılaşma var. En büyük olan 5 olduğu için B sayısı bunların en büyüğü. B sayısı en büyükleri. Sonra C sayısı gelecek. 4 var çünkü. En küçükleri de A sayısı. Doğru sıralama bu olacak. B büyüktür C, C de büyüktür A'dır.